Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, örnekleriyle Arapçada bağlaçlar, yapılar dedik. Ademe yapmamak, evet, olumsuz yapıyordu bu. Edunnu ennehu minel efdali ademül icabeti ala sualik. Evet, en iyisi değil mi? Minel efdal, en iyisi senin soruna ademul icabet, cevap vermemektir diye zannediyorum diyor. Minel eftali yine en iyisi ademü't tedahhul, müdahale etmemek. Fi şuunil ahirin, başkalarının işine müdahale etmemek, karışmamak. A'takidu ennehu minel hikmeti ademut tesarru fil hüküm. Evet, hükmetmede ademut tesarru, yani acele etmemenin hikmetten olduğuna, yani doğru olduğuna inanıyorum diyor. Kad temme ihlâ'u sebilihim. İhlâ'u sebilihim yani serbest bırakıldı. Kad temme ihlâ'u sebilihim, serbest bırakıldı cemiyan, hepsi. Li'ademi teveffürül edilleti li idanetihim. İdane suçlanma. Suçlanmaları için delil, yeterli deliller. Li'ademi teveffür yani yeterli deliller bulunmadığı için. Bu adem olumsuzluk yapıyor. Er-recâ'u ademut tedhin. Evet, lütfen sigara içilmesin. Yani sigara içilmemesi rica olunur. Er-recâ'u ademut tedhin. Er-recâ'u ademul iz'aç, rahatsız edilmemesi rica olunur. Er-recâ'u ademul iz'aç. İz'aç ne? Rahatsızlık. Peki ada ise başka, hariç demek, istisna yani. Hadarat tullâbu ada hasen veya hasenen. Hasenin de olur, hasenen de olur. Hasan dışındaki öğrenciler geldi. Lem yunşer, yayınlanmadı şeyun, bir şey min dirasatihi, onun araştırmalarından, en nesriye, nesir çalışmalarından, ada dalikel kitap, bu kitap hariç veya bu kitap dışında. Necat tullabu minel garak, öğrenciler boğulmaktan kurtuldu, ada taliben veya taliben, bir öğrenci dışında. Nadicetil fevakihu ada sefercel, ayva dışındaki meyveler olgunlaştı. Nedicet olgunlaştı. El fevaki meyveler ada sefercel, ayva dışında veya sefercelen, sefercelin de olur, sefercelen de olur. Ma'ada yani bir şeyin dışında, haricinde, ma'ada. Hadarat tullabu ma'ada hasenen. Hasan'ın haricindeki öğrenciler geldiler. Ma'ada. Saferu ilel masyaf veya masif. Öğrenciler yazlığa gittiler. Yani ya öğrenciler değil de onlar yazlığa gittiler. Cemiyen hepsi ma'ada ehahumus sagir.
Küçük kardeşleri hariç. Ma'ada ehahum. Peki vasaletil vufudu, heyetler vardı. İlal mu'temer, konferansa, ma'ada vufuden, heyetleri hariç, devleteyil Irak ve Tanzanya. Irak ve Tanzanya iki devletin heyetleri hariç. İştereyne cemi'a melabisinne, bütün elbiselerini satın aldılar. Min zalikel metcer. Yani bu mağazadan ma'ada el kubbaat, şapkalar dışında. Ma'ada dışında, hariç. İnhafadatil es'aru kulluha, bütün fiyatlar düştü. İnhafadat ma'ada si'ral lahm, et fiyatı dışında bütün fiyatlar düştü. Yine minel maruf bilinmektedir. Minel marufi enne Türkiye hiye devletul vahide. Evet, Türkiye tek devlettir. Fil Hilfil Atlanti, yani Hilfil Atlanti, Atlantik koalisyonu demek. Yani NATO'daki tek devletin elleti ledeyha hududun müşterekun me'al Irak. Yani Irak'la ortak sınırı olan tek devletin Türkiye olduğu bilinmektedir. Bir ma'zilin an, ayrı olarak, bir ma'zilin an, yalnız başına mesela. Li nefrid, farz edelim, ennel mekayisen nahviye külleha, yani bütün nahiv ölçüleri, kuralları, kat ulgiyet min lugatil Arap, Arap dilinden kaldırıldı. Yani diyelim ki böyle farz edelim. Etestati'u en tetesavvara mümkünen ba'de zalik. Yani bundan sonra mümkün olabildiğini tasavvur edebiliyor musun? Neyin mümkün olduğunu. Hudus fehmil kelimat. Kelimeleri anlama. Evet, kelimeleri anlama. Li lugatin, yani bir dilin kelimelerin anlaşılmasının mümkün olabileceğini. Hurufen bi ma'zilin anil elfaz. Bi ma'zilin anil elfaz, yani lafızlar olmaksızın. Bakın burada bi ma'zilin an, yani bağımsız olmaksızın. Vela elfazen bi ma'zilin anil cümel. Ve cümlelerden ayrı, cümlelerden ayrı lafızlarla anlaşılması mümkün olacağını düşünüyor musun? Velel cümele bimazilin anil beyan. Cümlelerin de beyan olmadan anlaşılması mümkün olacağını zannediyor musun? Diyor.
Bimazilin an, yani adem gibi olumsuzluk katıyor. Asa umulur ki demekti. Asake tecidu hallen li hadihil müşkiletil muakkade. Yani bu zor problem için bir çözüm bulabilirsin diyor. Umulur ki bulursun. Asa el kerbu ellezi tuhissu bihi yekunu vera'ehu ferecun qaribun. Hissettiğin hüznün hemen arkasından umulur ki bir sevinç gelir, yakın bir sevinç. Asa en, bu da aynı. Asa en tasile biladuna ila ma turiduhu minet taharrur vel izdihar. Ülkemiz belki istediği hürriyet ve gelişmeyi yakalayabilir. Bu izdihar ne? Gelişmek demek. Taharrür, bağımsızlık yani hürriyet. Evet, en tasile ulaşabilir yani yakalayabilir. Asa en yerhamekum Rabbi. Rabbim sizi affedebilir. Yani umulur ki affeder. Asallahu en yafu anna. Umulur ki Allah bizi affeder. Asallahu en yeşfiyehu. Umulur ki Allah ona şifa verir. Burada asaya, bakın asallah inşallah manası da verebiliyoruz. Mâzâ asa en ekûle leke ba'de en terektel amel. İşini bıraktıktan sonra sana ne diyebilirim ki? Mâzâ asa en ekûle leke. Sana ne diyebilirim ki? Aseyte en tufide fil camia. İnşallah üniversitede faydalı olursun. Veya umulur ki faydalı olursun. Ala aks, bu da aksine demekti. Emâkinul lehvi fil kariye kaliletun. Köyde eğlence yerleri azdır. Ala aksil medine, şehrin aksine. Elleti teavvettu alel işi fiha. Yani yaşamaya alıştığım şehrin aksine. Evet, burada da alika yef'alu, yapmaya başlamak. Aliktu aksimul lahme, eti taksim etmeye başladım. Aliktu. Fîmâ yeteallaku bi, ilgili olarak hakkında. Mâzâ karrarel veftu, heyet ne karar verdi? Fîmâ yeteallaku bil hafletil musikiye. Yani müzik töreni hakkında. Bakın müzik töreniyle ilgili olarak. Kânet hâzihil müsânedetu, bu dayanışma hâmmeten önemliydi. Fîmâ yeteallaku bidduvelil mütehallife, geri kalmış ülkeler için önemliydi mütehallife. İlmen bi enne, yapmasına rağmen, yapmakla birlikte. Hel yahikku lena ihracuhu mines sekeni ellezî ne'işu fihi. Evet, onu yaşadığımız evden çıkarmak bize yakışır mı? Mines seken, buradaki yani oturduğu yer. Fi ilmen bi ennehu leyse kadiren ala şirai meskenin munfasıl. Yani ayrı bir ev satın almaya gücünün yetmediğini bilmemize rağmen. İlmen bi enne.
Bilmemize rağmen. Peki tearrada Muhammed ve usretuhu hilalel harbi ila isaatin. Harp boyunca Muhammed ve ailesi kötülüğe maruz kaldı. Min ba'dil ciran, bazı komşuları tarafından bir sebebi kevni Irakiyen, Iraklı olması sebebiyle ilmen bi ennehu, yani onu yapmalarına rağmen hacere ilel vilayatil müttehide bir sıfatın resmiye, yani resmi bir sıfatla Amerika'ya göç etmelerine rağmen, ilmen bi ennehu rağmen. Fazet talibu, öğrenci kazandı bil caizeti, evet ödülünü el edebiyetil ula, birincilik ödülünü, edebiyatta birinci ödülünü kazandı. İlmen bi ennehu muhtassun fi tıp, tıpta uzman olmasına rağmen, evet, muhtas ilmen bi ennehu, evet rağmen dedik. Me'al ilmi enne, bu da yapmasına rağmen, yapmakla birlikte. Hasibtu neşre müzekkeratike, evet ne yaptım? Senin notlarını yayınlamayı deynen leke fi unuki, borcum, boynumda bir borç olarak bildim. Me'al ilmi enneke ma ketebteha lin neşri. Evet, bunu yayınlamak için yazmadığını bilmeme rağmen. Me'al ilmi enneke, evet dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.